Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki eserimizin ismi Ömer Maçka'ya Maçka'ya adlı eser olacak. Kanalımıza vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Eseri sizler için yine beş bölüm halinde inceleyeceğim. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. İlk önce şöyle bir sizler için icra edeyim. Evet kıymetli arkadaşlar, artık e, parçalar bölüm bölüm işlemeye başlayabiliriz. Birinci bölüm Sol la la dem la sol la la sol fa mi re do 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 re mi mi dem mi dem mi. Arkadaşlar dem üst tel boş yani es. E, do'larımız ister do karar çalabilirsiniz yani ya da normal do şeklinde çalabilirsiniz. Birinci bölüm tekrar. Sol la la dem la sol la la sol fa mi re do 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 re mi mi dem mi dem mi. Parça gereği burayı iki kere çalabilirsiniz. Aynı zamanda bir de normal do şeklinde çalayım. Sol la la dem la sol la la sol fa mi re do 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 re mi mi dem mi dem mi.
Evet, birinci bölümü bitirdik. İkinci bölüm mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi, mi, es, mi, es, mi. Buradaki fa'lar fa natürel. Yani alt tel bir, iki, üç, dört. Tekrar edeyim. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi, mi, es, mi, es, mi. Burayı da parça gereği iki kere çalmanız gerekiyor. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi, mi, es, mi, es, mi şeklinde arkadaşlar çalabilirsiniz. Devam ediyorum üçüncü bölümden. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, do, si, la, si, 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 la, do, re, do, si, la, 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 la. Üçüncü bölüm tekrar. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, do, si, la, si, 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 la, do, re, do, si, la, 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 la. Dördüncü bölüm. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, do, si, la, la, si, si, la, do, re, do, si, la, la, si, do, re, mi. Bu sondaki la, si, do, re, mi geçiş olarak kullanabilirsiniz. Dördüncü bölüm tekrar. Mi, fa, fa, mi. Özür diliyorum. Dördüncü bölüm tekrar. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, do, si, la, la, si, si, la, do, re, do, si, la, la, si, do, re, mi. Beşinci bölüm. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, do, si, la, la, si, si, la, do, re, do, si, la, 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 la. Beşinci bölüm tekrar. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, do, si, la, la, si, si, la, do, re, do, si, la, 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 la. Arkadaşlar vuruşlar genelde üstten alttan üstten alttan şeklinde. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beşinci bölümü bağlayalım. Sol, la, la, dem, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, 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 re, mi, mi, dem, mi, dem, mi. Tekrar sol, la, la, sol, la, dem, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, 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 re, mi, mi, es, mi, es, mi.
Mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi, mi, es, mi, es, mi. Tekrar mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi, mi, es, mi, es, mi. Üçüncü bölümden devam ediyorum. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, do, si, la. Si, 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 la, do, re, do, si, la, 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 la. Dördüncü bölümden devam. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, do, si, la. La, si, si, la, do, re, do, si, la, la, si, do, re, mi. Beşinci bölüm çalıyorum. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, do, si, la. La, si, si, la, do, re, do, si, la, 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 la. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. TikTok'ta altı bin küsürlere ulaştık. YouTube'da da iyi gidiyoruz. Ee, lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Ayrıca e, videonun short hali de ve TikTok'ta kısa hali de mevcut. Oradan da bakıp notaları alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya başka bir parçayla sizlerle olmak dileğiyle.